Merhaba arkadaşlar. X bir reel sayı olmak üzere ifademiz bir asal sayıya eşit. Asal sayıya eşit olması için bu sayılardan birinin 1, diğerinin asal sayı olması gerekir. O halde diyorum ki mutlak değer içinde x eksi 4'ü önce 1 olarak alalım. Daha sonra x eksi 6'yı arkadaşlar mutlak değer içinde 1 olarak alalım. Eğer x eksi 4 1'e eşitse x eksi 4 eşittir 1 ya da x eksi 4 eşittir eksi 1 olabilir. Ki buradan x'in değeri 5 veya x'in değeri 3'e eşittir. Mutlak değer x eksi 6 1'e eşitse arkadaşlar x eksi 6 eşittir 1 ya da x eksi 6 eşittir eksi 1 olabilir. Yani x'in değeri 7 ya da x'in değeri 5'e eşittir. Ancak arkadaşlar burada sağlamasını yapmamız gerekir. X yerine 5 yazarsak değerli arkadaşlarım 1 çarpı 1'den 1. X yerine 3 yazarsak 1 çarpı 3'ten 3. 7 yazacak olursak 3 çarpı 1'den 3. 5 yazarsak az önce de yazmıştık 1 çarpı 1'den 1 gelir. O halde x eşittir 5 değerini alamam, bir asal sayıyı vermedi bize. 3 ve 7 değerini alabilirim arkadaşlar. Toplamını sormuştu, cevabımız 10. B seçeneğidir. Başarılar.